Iy, iy, Gulabo'nun gübresi. <coughs>
Ne oldu?
Ben ne yapıyorum anne böyle? Beni kurtar lütfen.
Dur. Bak, eğer şimdi sana yardım edersen ve biri bizi görürse herkes şüphelenir, anladın mı? Bu yüzden sana nasıl bir iş veriliyorsa onu yapman gerekiyor. Bu ikimiz için de iyi.
Tabii tabii. Sana fark eden bir şey yok tabii. Sen rahat rahat orada oturuyorsun. Burada tezekle uğraşan benim değil mi?
Efendim, bunlar size.
Lakan, bak sen bu torbaları içeri al lütfen. Bir şeyler dönüyor olmalı. Yoksa evdekiler bu şekilde kendi evlerini bırakıp dışarıda ahırda kalmazdı. Ama buna ne sebep oldu ki?
Ben sana söyleyeyim. Evdekilerin rahatlarını bırakıp ahıra gelmelerinin sebebini söyleyeyim. Senin yüzünden.
Hey hey hey, bir dakika. Babaannem ne zamandır seni çağırıyor. Anlamadım ama sanırım Gulabu'nun ahırında taze gübre varmış. Sen git, onu çabuk babaanneme götür. Ama gitmeden önce az önce yapmak istediğin şeyi yap. Sen Thapki'ye bir şey söyleyecektin galiba.
Aa, baba ben Thapki'ye sadece bir ihtiyacı var mı diye soracaktım. Eğer ihtiyacı varsa ona yardım edecektim, o kadar. Aa, bir ihtiyacın yok değil mi Thapki?
Yok, teşekkür ederim.
Aa, tamam.
Baba, ben bu olanlardan hiçbir şey anlamıyorum. Sen bana söyler misin? Neden hepiniz evi bırakıp ahırda kalmaya geldiniz?
Thapki kızım, sen neden canını bu kadar sıkıyorsun? Sen şu kadarını anla. Bütün bu olanlar gerektiği için oluyor. Ve herkesin iyiliği için.
Bir dakika Şada yenge. Sakın Thapki'ye neler olduğunu anlatma hatasını yapmaya kalkma. Evdekilerin neden ahırda kalmaya geldiğini söyleme. Yoksa bu meseleyi sadece ben değil, bütün aile öğrenirse sonunun ne olacağını biliyorsun.
Şimdi, evet sen git ve biraz önce Gulabu'nun taze taze yaptığı gübreyi babaanneme götür. Ayrıca sana bir tavsiye. Bu tezek ve tezeğin kokusuna alışsan iyi edersin. Çünkü bu evde uzun süre bu işi yapacaksın.
Bu Bihan da casus gibi her an beni gözetliyor. Ben ne zaman bir işi halledecek olsam bir anda karşıma çıkıp engel oluyor. Nefret ediyorum ondan. O burada olduğu sürece ben Thapki'ye hiçbir şey söyleyemem.